SABRİ DEMİR, Gaziantep doğumluyum. 1966 doğumluyum. Kendim bildim bileli bu meslekteyim yani. 10 yaşımdan belli bu meslekteyim. Antep'ten başladım. Antep'te doğup büyüdüm. Orada çocukluğum orada geçti. Ondan sonra 76'da İstanbul'a geldik. İstanbul'da çalıştım. Yıllarca orada çalıştım. Yani model makinacılık olarak yaptım. Başka firmalara geldim. Model çıkartmaya başladım. Geldim, emekli oldum. Hala devam ediyorum. Şu mesleğimi çok seviyorum ama. Model yapıyordum. Model çıkartıyordum. Bir firmada yani şey davası oldu, yemek davası oldu. Hatta dedik ki ne yemek paramızı alalım hiç olmazsa. Dediler, yok dediler. Yani yemek yok dediler. Zaten aldığımız 3 kuruş para. Dedik ki ne hiç olmazsa. Kızdım ben de o anda. Dedim çalışmıyorum. Çalışmıyorum dedim. Oğlan da dedi ki ne, ama dedi o zaman sana bir küçük bir dükkan açalım dedi. Bir hiç olmazsa dedi mesleğini devam ettir. İyi dedik. Açtık işte çok şükür. Çalışıyoruz. Burada pantolon paçaları yapıyorum, tadilat yapıyorum. Bazen sıfırdan kumaş getirip pantolon dikiyorum, elbise dikiyorum, kaban dikiyorum, mont dikiyorum. Ne olsa yapıyorum yani. Çünkü sıfırdan, çekirdekten yetiştiğim için bütün modelleri çıkartabiliyorum yani. Model de çıkartabiliyorum. Ben bazen firmalardan geliyorlar bana diyorlar model diker misin diyorlar. Sıfırdan fotoğrafını bana gönderiyorlar, ben ona göre model çıkartıyorum.
Ümraniye'den mutluyum. Yani seviyorum Ümraniye'yi. Bu tarafları seviyorum. Yani ben karşıda çalışırken orası daha yoğun. Burası daha sakin ama. Vallahi ya çok teşekkür ederim. İyi ki ne böyle bir şeyler yapsın ki ne insanların sesini duysunlar. Yani bazen yani sesimizi eğer duyurabiliyorsalar başka bir şey demiyorum yani. Küçük esnaf gidiyor. Yani küçük esnaf gidiyor çünkü gittiği zaman bir daha bulamıyoruz. Benden sonra yani yetişen de yok yani.